Herkese merhabalar. Bugün sizlerle nefis mi nefis bir tencere yemeği yapacağız. Yemeğimiz için tavuklarımı tencereme aldım. Üzerlerine bir çay bardağı su ilave ettim. Ve gördüğünüz gibi ocakta kaynadıktan sonra da biraz kırmızı toz biber, biraz kekik ve tuzunu da atıp kapağını kapattım. Kısık ateşte onlar haşlanmaya devam ederken ben de malzemelerimi hazırlamaya başladım. Öncelikle patateslerimi güzelce soyuyorum. Bu arada ocakta yağımın altını açtım. Öncelikle kızartma işlemi yapacağım malzemelerimde. Patateslerimi iri iri doğruyorum arkadaşlar. Bu yemekte bütün malzemelerimizi iri doğruyoruz. Çünkü tencerede de pişeceği için erime yapmasını istemiyoruz. Bu şekilde çok daha lezzetli olacaktır, emin olun. Patateslerimi doğrama işlemim bitti. Onları hemen kızarmaya gönderiyorum. Patatesler kızarırken de patlıcanımı hazırlamaya başladım. Alacalı bir şekilde soyuyorum ve yine çok ince olmayacak şekilde doğruyorum. Dilerseniz halka halka da doğrayabilirsiniz. Ben patlıcanlarımı doğrarken patateslerim de kızardılar. Hemen patateslerimi alıp patlıcanlarımı kızarmaya gönderiyorum. O arada da yemeğimin sosu için soğanımı hazırlamaya başlıyorum. Sosumda kullandığım malzemeleri de yine iri bir şekilde doğruyorum. Gördüğünüz gibi çok ufaltmıyorum. Soğanımı doğradıktan sonra sosumu hazırlamak için tavama aldım ve onu da ocağa koyarak altını açtım arkadaşlar. O da bir yandan orada haşlanmaya başladı. Hemen peşine yeşil biberimi de aynı şekilde yine doğruyorum.
Ben biberlerimi hazırlarken patlıcanlarım da kızardı. Onları da şöyle koyalım. Soğanlarınızın çok ölmesine gerek yok. Siz bu işlemleri yaparken zaten onlar kaynamaya başladılar. Hemen biberleri de üzerine ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp geçiyorum ben domatesimi soymaya. Çok zahmetli gibi görünen ama aslında çok zaman almayan bir yemek. İşlem sırasına döktüğünüzde her şey peş peşe olacak ve yaklaşık 15-20 dakika içinde kaynamak için ocağa bırakmış olacaksınız yemeğinizi. Bu arada tavuklarımı şöyle aldım yanıma. Biber ve soğanlarımın üzerine domatesimi de ekledim. Tuzunu da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. 2-3 dakika kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Onu da şöyle biraz karıştırıyorum güzelce. 1-2 dakika kadar karıştırdıktan sonra sosum da hazır olmuş oluyor. Tavuklarımın altında yine suyu var. Suyunu komple çektirmedim arkadaşlar. Bu şekilde yemeğiniz çok daha lezzetli olacaktır. Hemen tencereme şöyle yayarak patateslerimi alıyorum. Patateslerden sonra patlıcanlarımı da yine aynı şekilde üzerlerine ilave ediyorum. Son olarak sosumu da yemeğimin üzerine güzelce yayıyorum arkadaşlar. Artık yemeğim hazır. Sadece suyunu ekleyeceğim. Hemen ocağa aldım.
Altını açtım. Üzerine geçecek kadar bu şekilde kaynar suyumu ekledim. Kapağını da kapatıp orta ateşte yaklaşık 45 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Ve piştikten sonra gördüğünüz gibi suyu bayağı azaldı, kıvam aldı. Bu şekilde altını kapatıyorum. Yemeğimiz artık servise hazır. Gerçekten çok lezzetli, göründüğü kadar da zor olmayan pratik bir akşam yemeği. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.